Evet. Kaydımız başladı. Evet efendim, şu anda neredeyiz?
Kuzguncuk'tayız.
Kuzguncuk neydi burası? Kuzguncuk Bostanı. Evet. Şu anda Kuzguncuk'tayız. Böyle güzel bir ormanın içine geldik. Zaten evde daha aşağıdan tabii görebiliyorsanız. Ben pek seçemiyorum. <laughs> Ama genel olarak böyle güzel, şekilli şukullu bir alan. Burası tam bir Osmanlı mimarisi. Osmanlı mimarisini çok güzel içinde barındıran bir bölge burası. Zaten Türkiye'de böyle bir Cumalı Kızık var Bursa'da. Bir de böyle Kuzguncuk var ikinci sırada. Tam Osmanlı mimarisi içeren. Birazdan zaten şehrin içine gireceğiz. Orada daha güzel ev, evler çekeriz diye düşünüyorum. Ama genel olarak böyle güzel bir orman manzarası. Güzel, havamız da güzel. Yani geçen geçenki çektiğimiz gibi şey değil yani.
Evet. Gayet güzel.
on derece havada çekmedik. Şeyde, Florya'da yapmıştık ya ormanda.
Evet.
on, on derece bir havada tabiri caizse her tarafımız donmuştu. Ama bugün hava daha güzel. Yani genel olarak daha güzel bir çekim alanı. Ve Kuzguncuk'tayız.
Evet, Kuzguncuk'tayız.
Sen de kameraya bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, burası çok güzelmiş. Ben tabii <laughs> ilk defa geliyorum.
Sen ilk defa. Valla ben çok adını duydum ama evet ben de ilk defa geldiğim bölgeler burası. Ve artık yavaş yavaş şehrin içine inelim mi?
Evet.
Evet, hadi inelim. Evet, şu anda şehre indik ve kayda devam ediyoruz. Ha, Emre'nin en sevdiği kilise burada. Böyle genel ama açık değil.
Ama açık değil.
Şansına ki şöyle aşağı doğru yürüyelim. Yukarıya doğru çıkmıştık, aşağı doğru yürüyelim. İşte burada böyle çok güzel böyle kafeler var, restoranlar var. Ve buralar çok yoğun. Yani burayı neredeyse yani Nişantaşı'ya bir tutabilirsin. O kadar da yoğun. Ama bunun yoğunluğu neden kaynaklanıyor biliyor musun? Bunun iki nedeni var. Birinci, hem tarih içine barındırması, Osmanlı mimarisi. Hem de şöyle bir durum daha var. Burada çoğu diziler bu bölgede çekiliyor. O yüzden bu tarz yerler çok görenleri var. Yani böyle açık ve net söyleyebiliriz. Evet, Kuzguncuk turumuz bir yandan devam ediyor. Şimdi dakikayı da tasarruflu kullanmam gerekiyor çünkü <clears throat> alanı da kısıtlı. Yani telefonla kamera, telefon kamerasıyla çekim yapmak gerçekten zorlu. İşte böyle güzel, nezih mekanlar. Görüyor, burada dikkat ettin mi Emre? Burada evler iki katı pek geçmiyor. Tam bir Osmanlı mimarisi. Ha bak şurada çok güzel bir kafe var.
Kilisemiz de açık olsaydı güzel olurdu da.
Şurada çok güzel bir kafemiz var. Burada bir, bir tane dizi çekilmiş. Adını hatırlamıyorum şu an ama. Bu mekanı tanıdım hemen. Görür görmez. Gerçi böyle çok dizi çekiliyor. O ayrı konu da.
Evet, böyle güzel güzel. Evet, şu anda yeniden yayındayız. İşte Kuzguncuk'un tarihi yerleri. Hepsi birbirinden güzel. Evet, yolumuza yürüyoruz. Bir de burada yollar Arnavut kaldırımı ya, bir aile zorlu. Ben nedense ben nedense şarkısı var.
Evet, hatta şarkısı da var.
Söyle bakayım, mırıldan. Yayınımızda şarkı söylemek serbest, biliyorsun.
Dün seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımda taş sokakta.
Yani en azından bunun arkasına en azından bunun arkasına yayında iğrenç bir espri yapmadı en azından, güzel.
Ah bir dili olsa da bir konuşsa, masumca seni bana.
Burası böyle sahile mi iniyor? Vallahi ben buraları ilk defa görüyorum ama çok güzel yerler. Evet. Karga sesleri <laughs> süslüyor Kuzguncuk'u. Kuzguncuk bir kuş türü, biliyorsun değil mi?
Evet öyleymiş. Öyle diyorlarmış.
Kuş türü. Evet. Oo.
Ama binaları çok güzel bence.
Evet, binalar çok güzel, çok farklı bir mimarisi var. Ve diyorum ya, ben bu Kuzguncuk'a ilk defa geliyorum.
Evet, ben de ilk defa geliyorum.
Ama çoğu mekanları tanıdım. Dizilerden sebep olsa gerek. Çoğu mekanları tanıdım. Aa bak şu evin rengi güzelmiş ya. Kırmızı kırmızı. Afilli afilli baksana. Ha? Burada Kuzguncuk turumuz devam ediyor efendim. Burası sahile iniyor. Az önce, az önce zaten biz buradan gelmiştik. Değil mi? Böyle Kuzguncuk'un tarihi mekanları. Burada her yer kafe. Çoğunlukla her yer kafe. Böyle fırın ve hepsi farkındaysanız iki katı pek geçmiyor. Aa bak Ortodoks kilisesi buldum sana, gidersin. Aa.
Kapalı.
<laughs> Birilerinin içi gidiyor. Aa, Kosinitsa. Kosinitsa. Duymuş muydun hiç? Kahveci ya bura. Bir şey değil. Ama ama ismi biraz Bizans isimlerini andırıyor niyeyse. Ben öyle bir hava sezdim. Çok güzel yerler var. Oo. E, tabii biz buralara her zaman gelmediğimiz için her anımız kıymetli. Her anı çekiyoruz. <laughs> Şimdi şöyle caddeden. Dur. Onlara yeşil yandı, fırlama yola. Onlara yanıyor ama ablacığım. Senin. <laughs> Şöyle şöyle düz gidelim mi? Bak, oh bak ne kadar güzel. Şöyle biraz da trafiği çekelim. Zaten millet nedir o? Trafikten zaten şey yapıyor. Bir isyan ediyor. Bir de biz trafik görseli çekelim de daha çok isyan etsinler. Biz buraya nasıl geldik? Bir tarif eder misin?
Ee, Üsküdar tarafından geldik.
Nasıl geldik? Biz Marmaray'la Üsküdar'a geldik. Devamında yürüdük.
O, ondan sonrasında yürüdük, evet.
E tabi bizim vaktimizden yana sıkıntımız olmadığı için yürüdük. Ama minibüslerle de çok rahat geliniyor buraya. Böyle güzel nezih, nezih mekanları var. İnşallah seninle bir gün bir Nişantaşı çekimi de yapalım. Böyle güzel. Ya bak görüyorsun hep binalar iki katı geçmiyor. Çünkü neden biliyor musun burada iki kat? Hiç düşündün mü bu neden, neden hep binalar iki kat?
Değil mi? Yani
Neden? Çünkü e, şu anki mimariyle bir tutma. Osmanlı zamanında mimari hep yatay mimariymiş. Yani dikine ev bulamazsın Osmanlı'da. Osmanlı devrinden bahsediyorum. Ama şimdi bizimkiler biraz e, dikine gittikleri için de, depremler o zaman da sanki hiç deprem yok muydu? Biz her zaman deprem kuşağında yaşıyorduk. Ama şöyle bir durum var. Onlar onların yapay mimar, yatay mimarisi iki katı pek geçmediği için daha az sıkıntılı oluyor. Yani şöyle diyeyim, yani binayı ne kadar çok yüksek kat yaparsan, tamam mı? Binayı ne kadar çok yüksek katlı yaparsan o kadar yıkılma riski artıyor. E kaliteli malzeme kullanmayınca ha, yıkılması da kaçınılmaz oluyor. O yüzden Osmanlı hep yatay mimari tercih etmiş. İki, yani çok nadiren üç katlı binalar var böyle. Çoğunlukla iki katlı. Böyle konak tarzı ve bu konaklarda genelde kimler kalıyor biliyor musun o zamanlar? İşte böyle elit kesimler, zengin kesimler veyahut da o zamanlarda yaşamış Osmanlı paşaları, sadrazamları, öyle insanlar yaşamış. Yoksa benim gibi halktan insanlar yaşamıyor yani, merak etme. Oysa böyle ilginç bir detay olarak ek bir bilgi olarak verelim. Ve şimdi biraz da sahile doğru geçelim. Sahilimizi çekelim. Ve çekimimizi güzel bir sahile sonlandıralım. Evet, şu anda güzel bir deniz havası, sahil havası. Evet. Şöyle bir deniz çekimi yapalım. Oo. İstanbul bugün çok sisli. Şöyle telefon bir suya düşürürsek var ya, hapı yuttuk. <laughs> Telefon bir suya giderse hapı yuttuk. Ama var ya, İstanbul genel olarak çok sisli. Dur. Ablacığım gel. Ablaya yol ver.
Ee,
Abi Çok güzel. Biz mani oluyor muyuz? Heh, tamam.
Barlas babacığım. Babam. Barlas. Oğlum bak al.
Abi İstanbul ne kadar sisli görüyor musun?
Evet.
Bunu böyle ben sabah, akşama kadar çekebilirim. Öyle de güzel bir manzarası var şu an burada.
Evet, şu anda çok güzel.
Şöyle biraz
Değil, çok derin değil mi?
çek lan kafanı. Ha?
Derin değil sanki.
Çok derin değil mi? Boğazdasın şu anda oğlum. Ha, bu, bu bölgesi olabilir. Onu bilemem de.
Olacak.
Sen geçerken sahilden sessizce gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Tamam, bu kadar yeter. De- devamında daha tize çıkmam gerekiyor. Sesim kurtarmaz. Da- daha tize çıkarsam yani bunu izleyecek olan bir tane bile seyirci kalmaz. Ben sana söyleyeyim. Açık ve net söylüyorum. Evet. Bu sanırsam yeni yılımızın ilk videosu. Değil mi?
Evet.
bir Ocak iki bin yirmi üçte ilk gezintimiz ve ilk videomuz olsun bu.
iki bin yirmi üçün.
Ve neyse bir şey söyleyeceğim de hatırlat, yayını kapatınca söyleyeceğim bu kısmı sana ben.
Şöyle abi.
Ha. Evet. Çok güzel bir Kuzguncuk turu yaptık bugün, değil mi?
Evet.
Ee, peki seyircilere bir şey söylemek ister misin yayını kapatmadan evvelinde?
Valla İstanbul gez gez bitmez.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Yani İstanbul'un çok gez- gezecek yerleri var. Kuzguncuk'ta evet, aynen öyle.
Bence ömür biter İstanbul. Aa, bitmez.
Mesela Kuzguncuk'ta bunların bir tanesi. Ya ben ismini çok duyuyordum ama ilk defa gelmek nasip oldu. İşte gerek zaten burası zaten çok elit bir yer, çok da popüler bir yer. İsmen çok duyulan bir yer. Ve ben dizi filmlerden de çok duydum burayı, Kuzguncuk'u. O yüzden çoğu dizi filmler bu bölgelerde çekildiği için benim de çok dikkatimi çekiyor şahsen. O hep gelesim vardı, gelmek iki bin yirmi üçün ilk günde nasipmiş.
Yeni yılın ilk gezmesi efendim.
Evet efendim. Evet efendim. Kuzguncuk turumuzdan bu kadar. İnşallah bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.
Evet, görüşmek üzere.
Bundan sonra nereye gidelim? Özellikle bir plan yapmadım ama. Geç buraya da planlayarak gelmedik.
Spontane geliştiriyoruz genelde.
Spontane. Ama bir Nişantaşı'nın radarımızı alalım. Şu an Boğaz Köprüsü'ne çok yakınız. Bak.
Boğaz Köprüsü bize çok yakın.
Biz çok yakınız. O bize çok yakın. O yüzden çok güzel bir çekim yapabiliyoruz. Neyse. E, Kuzguncuk turumuzdan bu kadar. Bir sonraki yayında inşallah daha güzel yerlerde olmak dileğiyle. Artık yayını sonlandırıyoruz. Son kelimeleri de aldık.
Evet.
Evet. Artık yayını kapatalım.